Yani şapka işi de bitti yani eski şeyi yok. yok. O eski yok. Aleyküm selam. Buldun mu aradığın bari? yörenin köylüsü şapka örtmeden yadırgaydılar. Şapka almadan köye gitmezdi. Pazar da olsa beni bulup alacaktı o şapkayı. Eski alışkanlıklardan kalmalar birkaç kişi. Şapka kestiler illa da veya bir şapka yap diye. Onlar da derdi çekilmiş. Burası olmadı, şurası olmadı. Yani kestiler. Bugün şimdi daha şapkanın yapan da yok, örten de yok. Ben yapsam iyi yani haftada bir tane veya 15 günde bir tane şapkanca yapabilirim.